Aynen öyle.
Merhaba İlgi Hanım. Bugün size bazı sorular soracağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce sizi ta- e, tanıyarak başlayabilir miyiz?
Evet, ismim İlgi Gerçek. Bilkent Arkeoloji Bölümünde e, doktor öğretim görevlisiyim. Bilkent Arkeoloji Bölümünde eski Yakın Doğu dilleri ve çivi yazısı üzerine eğitim veriyorum. Eğitimimi arkeoloji bölümünde Bilkent'te yaptım. Daha sonra da master ve doktoramı University of Michigan'da tamamladım.
Teşekkür ederiz. Çivi yazısına olan merakınız ne zaman başladı acaba?
Çivi yazısından önce arkeolojiye olan merakım başladı. O da çocukken başladı. Ee, yaklaşık altı yedi yaşlarındayken izlediğim filmler, e, okuduğum kitaplar, örneğin Gülten Dayıoğlu'nun Ölümsüz Ece kitabında bir bayan kazı bilimci yani arkeolog vardı ve duvardaki yazıtları okuyordu. Daha o zamandan e, eski zamanlarda insanların yazdıkları şeyleri okumak, onları gün ışığına çıkartmak ilgimi çekmişti. Fakat asıl çivi yazısına olan ilgim üniversitede arkeoloji okurken Hitit uygarlığına duyduğum ilgiyle başladı ve onların dilini ve yazılarını öğrenmek istediğimle karar verdim.
İlk çivi yazısı kimler, e, nerede, ne zaman kullanılmıştır?
İlk çivi yazısı, e, hatta tarihteki ilk yazı milattan önce yaklaşık üç bin dört yüz yıllarında, yani bundan nereden baksak e, bir beş bin yıl kadar önce Güney Mezopotamya'da, yani günümüzün Güney Irak bölgesinde e, kullanılmıştır.
Hı. Teşekkür ederiz. Çivi yazısı, çivi yazısını kimler icat etmiştir?
Kimler icat etmiş dersek de çivi yazısını ilk olarak icat eden halklar Sümerler dediğimiz, yani Sümerce dilini konuşan ve Güney Irak'ta, günümüzün Güney Irak'ında, Güney Mezopotamya'da ismine Sümer denen bölge, e, bölgede yaşayan halklar icat etmiştirler.
Tahmin edilebileceği gibi. <laughs>
<laughs>
Türkiye'deki e, çivi yazısı hangi ma- e, materyallerle yazılır?
Çivi yazısı hangi materyallerle yazılır? E, bu da güzel bir soru. Çivi yazısı e, tarihte en çok ıslak kil ve bambu, genelde bambudan yapılmış olan bir çubukla yazılır. Yani senin bugün yanında getirmiş olduğun gibi e, e, ıslak çamurdan, evet kilden e, bir tablet yapılır ve bu tablet, yani küçük bir yazacak yüzey yaratılır ve bunun üzerine bambudan ya da bir ağaç dalından ya da daha kıymetli maddelerden de olabilir. E, fil dişinden, metalden yapılmış bir çubukla yazılır. Kalem gibi değil, hani bir çubuk.
Çivi yazısı nasıl bir yazı sistemidir?
Çivi yazısı bir dil değil, bir yazı sistemidir senin de sorduğun üzere ve çivi yazısı heceler üzerine oluşan bir yazı sistemidir. Ve sadece heceler değil, aynı zamanda da e, tek bir kelime anlamına gelen logogramlardan oluşur. Mesela sen ismini nasıl heceliyorsun?
Yankı.
Örneğin çivi yazısı bir hece sistemi olduğu için yan yazabileceğin ya da ya an yazabileceğin iki hece işaretine, daha sonra da k yazabileceğin bir işarete ihtiyacın var. Yani heceleyerek yazdım. Mesela benim ismimi yazmam için il ve gi hecelerine ihtiyacım var. Bu hecelerin her biri birer işaret. Tabii çivi yazısı sisteminde olmayan sesler var. Mesela I harfi yok, Ç harfi yok, F harfi yok. O yüzden hani onların yerine başka şeyler koymamız gerekebiliyor. Mesela senin ismini yazacaksak Yanki yazabiliriz.
<laughs> Yani İngilizce gibi.
Evet, İngilizce gibi. Onda da bazı sesler bu yazı sisteminde yok. O yüzden onların yerine başka şeyler kullanarak yazabiliyoruz ancak. Bir de şeyler var. Hani bazı işaretlerde tek bir kelime anlamına geliyor. Mesela kral için ayrı bir işaret var. Ev için ayrı bir işaret var. Hani bir de işaret kelimeler var. Logogram diyoruz bunların adlarına da.
Evet. Ee, ve son olarak Türkiye'deki ilk çivi yazısı ne zaman bulunmuştur?
Türkiye'deki ilk çivi yazısı ne zaman, nerede bulunmuştur sorusu. Aslında bunun cevabını vermek kesin olarak biraz zor. Çünkü e, kazı, yani normalde çivi yazısı tabii ki arkeolojik kazılardan el, e, da elde edilir. Ancak Türkiye'de geçmişte daha Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan evvel bir takım e, yasa dışı kazılarda e, ilk çivi yazısı ele geçiyor ve bu ilk ele geçen çivi yazısı da bunlar on dokuzuncu yüzyılda ele geçiyor. Hatta bazıları daha erken bile olabilir. Ve bu ele geçen ilk e, yasa dışı ele geçirilen, yani yasak kazılarda ele geçirilen ilk tabletlerin çoğunluğu Kültepe'den geliyor. Yani Kayseri'deki Kültepe sit alanından geliyor. Ama bundan daha sonra asıl hani yürütülen, Türkiye Cumhuriyeti altında yürütülen kazılarda binlerce başka çivi yazısı tablet bulunuyor. Bunların da en büyük kaynakları Kültepe, Kayseri ve Çorum'daki Hitit başkenti Hattusa.
Sohbetimizi bitirmeden önce em, Ee, bana çivi yazısını öğretebilir misiniz?
Tabii ki basit çivi yazısı yazmayı öğretebilirim. E, Mezopotamya'da çivi yazısı öğrenmek için çocuklar küçücük yaştan itibaren başlayıp senelerce öğreniyorlar. O yüzden ben sana kısaca nasıl yazabileceğini gösterebilirim.
Hı hı.
Öncelikle kilinden, be-, be-, benim ben bugün biraz hasta olduğum için kil almaya çıkamadım ama çocuklarımın Play-Doh'sunu kullanıyorum. Bu da olabilir. Kilden benim gibi küçük bir yastıkçık yapabilir misin? Heh. O biraz büyük, hepsini kullanmak zorunda değilsin. Küçük bir yastık da yapabilirsin. İstiyorsan hepsini de kullanabilirsin. Şöyle bir küçük parça alacaksın. Şimdi, e, çivi yazısı, günümüzde çivi yazısı yazmak için en kolay alet Çin restoranlarından ya da başka Asya restoranlarından aldığımız chopstick. Bu chopsticklerin genelde iki türü oluyor. Bakayım seninki nasıl?
Ben böyle bir şey kullanıyorum. Bu olur mu?
Bakayım. Aslında ucunun sivri değil de üçgen olması gerekiyor. Şöyle göstereyim ama onunla da yapabiliriz. Deneyebiliriz en azından. Şöyle ki, şöyle göstereceğim yaklaşıp size. Heh. Ee, yazdığımız aletin ucunda bir doksan derece ya da yaklaşık kırk beş derece falan da olabilir bir köşe olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Ve altta, altta bir tane köşe olsun şöyle tam. Ve o köşeyi şöyle tutup çok bastırmadan hafifçe şöyle bastır. Sonuç şöyle bir çivi gibi bir şey olması gerekiyor.
A, evet.
Çizerek değil bastırarak şöyle bir bastırıp kaldır. Bakayım. Derin de olabilir, hiç önemli değil. Evet, böylece ilk çivini yazmış oldun. <laughs> Ve o yazdığın şey, bu işaretin ismi diş deniyor. Yani diş anlamında değil de sesi o. Diş. Ee, bir sayısını yazmak ya da erkek isimlerinden önce mister yazmak için kullanılıyor.
Evet.
Yukarıdan aşağı bir çivi.
Hı hı.
Ee, onu aynen yana da çevirebilirsin. Şu şekilde. Yani yan da yapabilirsin. Pardon.
Tamamdır. Bir dakika.
Yazdığın şeyin, yani, e, asıl işaretleri yapmak biraz daha vakit alıyor. Çünkü her çivi yazısı böyle bir sürü, mesela beş on tane bu çivinin değişik açılarda yan yana gelmesinden oluşuyor. Yanına bakayım nasıl oldu? Göster.
Belli olmuyor.
Güzel, kuyruğu da var. Harika. Hatta yaptıklarından bir tanesi bizim köşe çengeli dediğimiz işaret.
Hmm.
Köşe çengeli de çivi yazısı işaretlerinden bir tanesi. Evet, şu üst, aynen köşe çengeline benziyor. Onu normalde yapması zordur. Çok güzel yapmışsın. Ben de yapayım buraya bir tane yanına. Heh. O işareti de mesela U diye okuyabilirsin köşe çengelini tek başına. U ya da on sayısı.
Hı hı.
Şimdi ben sana e, burada yazdığımı göstermek o kadar kolay değil ama senin ismini nasıl yaz, yazabileceğimizi göstermek istiyorum. Bir saniye şuradan kalemimi alacağım. Ve şuraya, hop, pardon, senin ismini yazacağım. Hatta belki küçük kilden yapıp sizin eve bırakabilirim daha sonra.
Evet.
Senin ismini hecelemek için ya, an, k diye yazmamız gerekiyor. I harfi olmadığı için şöyle yapacağım.
Ki.
Aynen. Ben şimdi tabii çivi yazısını kağıda çiziyorum. Çivi yazısı işaretlerini. Bunları aynen bu şekilde şey yapmak mümkün. An ve
Hı.
ki.
Aa, Japonca'ya benziyor.
Wow.
Ya, an, ki.
Çok güzel.
Çok güzel. Bugün bize va-
Ya.
Ya ben de yazıyorum.
vakit ayırıp sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Benim için bir zevkti. Umarım Covid bitince hep beraber müzede çivi yazılı tabletlerin gerçeklerini okuruz beraber.
Umarım.